Bu kokteylimizin adı Ilgıt Ilgıt. Ee, burada Barış Manço'nun Aynalı Kemer şarkısından yola çıktık. Kendisi sabah yelini bu şekilde ifade ediyordu. Ee, biz toplayıcılık yapıyoruz ve bununla ilgili de en çok Kastamonu şehrini seviyoruz. Ee, bence Türkiye'nin en zengin ormanlarına sahip. Bu üzerinde kullandığımız kabarcığı oradan topladığımız defne yapraklı laden diye bir bitkiden yapıyoruz. Orada yerliler buna sakız çalısı diyor. Çünkü dokunduğunuz zaman elleri yapış yapış yapıyor. Reçineli bir çeşit çalı bu. E, parfümeride de kullanılıyor. Biz bu ellere yapış yapış olmasından yola çıkıp havaya da e, yapış yapış bir etki bırakabileceğini düşünüp bunu bir manyetik karıştırıcıda karıştırarak bir kabarcığa çevirdik. Sadece kokuya etki ediyor. E, çeşnilenmemiş bir kabarcık bu. Ve o çim yeni biçilmiş çimen e, ve bir ferahlık veriyor. Alt kısımda da kivi, cin, e, şerbetçi otu kullanıyoruz. Biraz o sivrilik verebilmesi için.
Kivi.
Kivi kullanıyoruz, evet. Ve melek otu kökü kullanıyoruz. Bu kerevizin bir kuzeni, e, kök kısmı likörlerde de, cinde de fiksatif olarak kullanılabiliyor. E, oldukça topraksı bir tadı var. Fakat fazla pişince biraz çemene de benzeyebiliyor. Bunun tadını biz alkole ultrasonik banyoda e, vakumlayarak veriyoruz. Ultrasonik dalga gönderince aroma pişmeden çok daha net bir şekilde oraya geçiyor. Bu üzerindeki garnitür de yine laden, ladenle aynı ormandan toplanmış meşe likeni. Bu yenilebilir bir tür fungi. Sibirya mutfağında da çok kullanıyorlar. Bunu da öncelikle e, kireçli suda bekletip acılığını atıyoruz. Sonrasında da salamura edip fırınlıyoruz. E, çıtır bir formda kokteylimizin yancısı.
Bakalım buna şimdi bu ne?
E, bu da işret sarması. Burada zeytinyağlı sarmadan e, yola çıktık. E, asma yaprağıyla kokteylin ekşiliğini veriyoruz. Biraz sirke de kullanıyoruz burada. Ve Ege usulü e, çeşniyoruz bunu. Kuş üzümü kullanıyoruz, çam fıstığı kullanıyoruz. Darü fülfül, yeni bahar ve tarçın birazcık ekliyoruz. Bir, e, yeni bahar, darü fülfül, bu uzun karabiber.
Tarçından ne, ne, ne dedin? Tarçından.
E, e, ve e, sake kullanıyoruz pirinç hissiyatı için.
Uzun karabiber, evet. Hmm.
Ve fat wash dediğimiz bir yöntem var. İçkiyi yağla yıkama. Bu da yine parfümeride daha çok kullanılan bir teknik. Zeytinyağını önce cinin içerisine ekliyoruz. Sonrasında bunu difrize atıyoruz. Yağ donup yukarıya çıkıyor. Bunu ayırıyoruz. Fakat yağın aroması cine geçmiş oluyor ve ipeksi bir doku veriyor. Üzerindeki de salamura asma yaprağından bir kıtır yapıyoruz kokteylin yancısı. İsim de e, işret sarması şuradan geliyor. Anadolu'da her yerde sarma farklı bir stilde yapılır. Hatta her annenin kendine göre bir dokunuşu, bir tarifi vardır. Biz de sanki böyle içki meclislerinde sarma bu şekilde servis edilebiliyordur diye düşündük. O yüzden işret sarması dedik. İşret eski dilde e, içki anlamına geliyor. İçki bezmi işret derler hatta.
Peki. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ilgıt ılgıta başladım. Gerçekten Kastamonu'yu ben de çok severim. Hem mutfağını hem insanlarını. Gerçekten bu Kastamonu'nun özü gibi olmuş ormanların. Ee, aynı zamanda insanı gibi oldukça yumuşak. Oldukça homojendir Kastamonu. Çok göç almamış bir yer. Ee, özelliğini korumuş. Ee, çok e, hoş dokunuşlar var. Otsaldan çok böyle güzel, hoş, e, oldukça da yumuşak baharatlar var. Chips kısmına daha denemedim. Ona da bakacağım şimdi. İşret sarması da çok enteresan gerçekten. Dolmanın özü özellikle tarçın ve şey e, çam fıstığı kokuları. Cin de farklıymış kullanılan. Bunda e, daha klasik cin, bunda Japon cini kullanılmış. İkisi de çok güzel. Önceden bu yaprağı almak lazım ağzınıza. Çünkü daha tuzlu, daha sonra kokteyl hakikaten temizliyor. Bunda ise önceden başlayıp sonra dikeni. Dikenin çok faydalı bir şey olduğunu duymuştum. Ormanda kalırsanız <laughs> bununla yaşayabilirsiniz bir süre. Ee, ikisi, ikisi de çok hoş kokteyller. Gerçekten ikisi de dengeli ve e, tehlikeli çünkü insan çok içmek istiyor ama başkalarını da deneyeceğim. O yüzden biraz içip bırakıyoruz. Evet. Buyur.
Ee, bu kokteylimizin adı Kehri Bahar.
Hmm.
Ee, iki malzeme var ki birbiriyle çok karıştırılıyor. Birisi kehribar, aslında e, fosilleşmiş bir çam reçinesi bu, bir taş. Diğeri de e, ambergris. Bu da bir balina dışkısının oksitlenmesi sonucu ortaya çıkmış hoş kokulu parfümeride kullanılan bir materyal. Ee, biz de bu kafa karışıklığını devam ettirmek istedik kokteylde, o yüzden adına Kehri Bahar koyduk. Farsça cezbedici koku anlamına geliyor bu. E, ambergris bize reçine formunda geliyor. E, bunu önce bir kakao yağında çözdürüp sonra bununla V S O P konyağı yıkıyoruz. Sonrasında e, Anadolu'da uygulanan incir uyutması denilen tekniği fındık sütüne uyguluyoruz. E, yani fındık sütünü incirin mikroflorasını kullanarak fermente ediyoruz. Buradan bir laktik asit doğuyor ki bu tarz tatlı bir kokteyli e, dengeleyecektir. Sonrasında menengiç, mahlep, rakı e, ve e, yağlı bu ambergris ile yıkanmış.
Menengiç, e, wild pistachio. That's
Evet evet e, aslında e, menengiç aşılanınca Antep fıstığı oluyor. Menengiçin daha sivri yemişsi bir tonu var. Birazcık defne yaprağını da andırıyor bence.
belli.
Sonrasında bütün bu içeriği peynir altı suyu alır gibi bir filtreden geçiriyoruz. Alt kısma o berrak sıvı dökülüyor.
Yani peynir yapar gibi. Evet.
Evet evet aynı peynir yapar gibi, doğru. E, kokteylde de bunun üzerine hiçbir garnitür koymak istemedik. Çünkü kendi kokusu çok hoş, hiç bozmak istemedik. Kokunun hatırayla olan ilişkisinden yola çıktık. Burada kokteylin içeriklerinden yapılmış bir parfümü ipek kumaşa fısfıslıyoruz. Oldukça kalıcı da bir kokusu var. Bunu hatıra olarak yanınıza alabilirsiniz.
Peki e, şey, ambergris'i gösterebilir misin bize?
Bizi hatırlamak isterseniz. Tabii ki göstereyim hemen.
Bak.
Böyle bir taş, oldukça güçlü bir kokusu var.
Hmm, nefis bir kokusu.
Bizim üst katta bir hazırlık mutfağımız var ve ne zaman ambergri'yi iş-, işlersek bütün sokak bu şekilde kokuyor.
Kokuyor, güzel kokuyor.
Evet. Afiyet olsun.
Sen de bu gerçekten benim, kusura bakmayın biraz şey bir deyimimle, <laughs> müstehcen bir deyimimle orgazmik bir kokteyl yani hani e, hayat şu ana kadar içtiğim ve otorite değilim yani kokteyl konusunda ama özellikle Ginza'da falan, Tokyo'da bayağı iyi kokteyller içtim. Bu gerçekten olağanüstü bir bileşim. Hem böyle çok aromatik ama gayet e, doğal bir aroma, yani hiç suni değil. Hem de derinliği var. Muhteşem bir denge yakalamış. Dikkat etmek lazım buna ama sırf yani modaya bunun için gelinir yani bunu içmek için. Şimdi evet söyle.
E, kokteylimizin adı Treganek. E, bunda tarhana kullanıyoruz. Tarhananın tarihteki ilk hazır çorbalardan biri olduğu da söyleniyor. Ve Farsça'da buna darhane deniyor. Mesela e, Yunanca'da trahana deniyor.
Evet.
Biz tarhana diyoruz. Biz de buna yeni bir isim üretmek istedik. O yüzden Treganek e, dedik. İçerisinde Hindistan e, cevizi var. E, tekila kullanıyoruz. Ve kebabiye diye bir çeşit karabiber kullanılıyor, kullanıyoruz. Bu normal karabibere göre biraz daha okaliptüs defne yaprağı benzeri tonlara sahip. Aslında karabiber gibi başlıyor fakat çok daha ferah bitiyor. Ee, burada böyle tarhanayı bilmeyen yabancı misafirlerimiz de oluyor. O yüzden burada tarhana cipsi servis ediyoruz ki ilk başta ne olduğunu anlayabilsinler. Onu da e, böyle bir formda yerleştirdik. E, tarhananın ilk hazır çorba olmasına gönderme yapmak istedik. Kaşık da aslında çorbadan sonra literatüre geçmiştir diye bir düşünce var. Hatta bence sofra adabı ile ilgili ilk ürün. Biz de ilk kaşık ne olabilir diye düşündük. Ee, bu şekilde deniz kabuklarına delik açıp bir biberiye dalı sapladık. İlk kaşığın böyle olduğunu.
Enteresan. Şey e, deniz tarağı, tarhana ki tarhana chips olur tabii, çok lezzetli. Bu da şey e, biberiye yaprağı mı?
Biberiye, biberiye.
Biberiye yaprağı. Evet. Bu da güzel. Ekşimsi hafif ama diğer üçü kadar özel bulmadım. Diğer üçü özellikle bir ve üç süper. Bitiyoruz değil mi? E, buyur bunu da başla biraz anlat.
Ee, bu kokteylimizin adı da Hoşbudar. Ee, aslında burada baklavaya biraz benziyor kokteylimiz ama bizim çıkış noktamız bir İran tatlısı olan soğan. Ee, burada tereyağı, fıstık ve safran kullanılarak yapılan bir kurabiye. Benim de çok İranlı arkadaşlarım var. Onlardan böyle tatmıştım ve bana da e, tadıyla bir referans vermişti. O yüzden adı da Hoşbudar. Farsça bu hoş gelen koku e, anlamına geliyor.
Ee, Burada Antep fıstığını tıpkı mayonez gibi e, viski ile beraber bir emülsiyon haline getiriyoruz. O yüzden aslında Antep fıstığı içinde olmasına rağmen herhangi bir kesilme, dağılma yok. Bu tarz kokteyllerde e, ekşiliği nereden alacağımız en zor soru. Biz burada sumak ekşisi kullandık Hatay yöresinden. Sumak ve Antep fıstığı aslında aynı aileden geliyor. Aynı aileden olanlar her zaman iyi anlaşamazlar ama bu durumda anlaştılar. Üzerinde de bir safran köpüğü var. Afiyet olsun.
Bu da olağanüstü bir kokteyl. Baklava gerçek Antep baklavası kadar güzel. Sumak ekşisi çok severim. Antep fıstığına bayılırım. Aynı aileden geldiğini öğrenince mutlu oldum. Bilmiyordum. Çok iyi entegre olmuş ama bunu içerken biraz büyük bir yudum almanız lazım. Çünkü üstü daha tatlı, altındaki o ekşilik geliyor, denge sağlanıyor. Evet, şeyi de dokusu da çok hoş. Gerçekten kremamsı böyle. Çok lezzetli bir kokteyl. Ama kendisi ben birkaç tane deneyimim için azar azar içiyorum. Gerçi üçüncüyü bitirdik yani ama bu da olağanüstü gerçekten. Ee, çok hem yaratıcı ama aynı zamanda çok lezzetli, e, farklı lezzetler çok güzel bir uyum sağlamış. Biraz altıncı ve son olan diye başla bu da.
Tamam. Da altıncı ve son kokteylimiz e, çömlek Negroni'si diyoruz buna. E, klasik bir Negroni'yi e, Avanos çömleklerinde kırk gün kadar dinlendiriyoruz. Bu aslında şarapçılıkta da uygulan, uygulanan bir metot, e, küpte dinlendirme. E, ve bunu özellikle Gürcü şaraplarını toprağa gömerek de yapıyorlar. Fakat bizim burada modada öyle bir imkanımız yok. O yüzden bunu gastronomların içine toprak seriyoruz. Çömleğimizi oraya yerleştiriyoruz. Çömlekten hem mineralli, topraksı bir tat geliyor ve Avanos'taki toprak oldukça aslında mineralli. Bu da Negroni'nin bitişini e, oldukça uzatıyor ve daha topraksı bir tat geliyor ve oksidasyonla da beraber, mikrooksidasyonlarla da beraber tat daha çok birbirine giriyor. Yani bu aslında e, bir kokteyl değil de sanki sek bir içkiymiş gibi hissettiriyor kendisini.
Negroni'de neler kullanıyorsun?
E, e, bu standart üç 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 Negroni'sinde biz Campari'yi birazcık kısıp e, buna Suze ekliyoruz.
Oranlar ne?
O da bir Fransız aperitifi Gentian kullanılıyor. E, biraz daha e, çiçeksi notalar ekliyor düz Campari.
Gentian.
Evet, evet, düz Campari'ye göre.
Süs kullanıyorsun, e, Campari kullanıyorsun ve
E, Campari kullanıyorum, e, tatlı vermut kullanıyorum ve London Dry Gin kullanıyorum.
vermutunu kendin mi yapıyorsun? Öyle bir şey duydum.
E, vermut kendim de yapıyorum. Aslında bir tane öyle martinimiz var. Yeşil ceviz kullanıyoruz ve yeşil cevizi burada modadan topluyoruz. Ceviz ağacı var var.
Var mı o şu anda?
Onu da tattırmak istiyordum. Belki yeriniz.
Ona bakmak isterim ona.
Tamam.
Yeşil ceviz çok enteresan.
Tamam. Ondan da yapacağım size.
Çok az bana.
Afiyet olsun.
Ona bir bakayım. Yeşil ceviz çok çok ilginç oluyor.
E, çömlek.
Bu da gerçekten harika. Eşim Negroni çok sever. Good dedi. Çok özel. Gerçekten o toprakslık şarapta da olur. Qvevri diyorlar sanıyorum. Bu natür şarapçılıkça kullanılıyor.
Ee, mesela şey Batı'da e, da şimdi epey revaçta e, bu çömlekleri kullanmak, toprak altında şarapları orada yıllandırmak. Meşhur Gravner İtalya'da, e, kuzeyinde, Friuli'de onu başlattı. Mesela Break falan diye şarapları var. Olağanüstü. Ben yıllar önce bunu yazmak mümkünken Milliyet'te yazmıştım. E, tanıtmıştım Gravner'i. E, çok beğeniyorum. Gerçekten kompleks oluyor. Hafif oksidatif. Bu da öyle ama o derinlik veriyor. Fazla oksidatif değil yani. Okside değil. Bunda da öyle bir derinlik vermiş gerçekten e, Campari'ye. Bu süz de yakışmış, bilmiyordum. Gayet güzel. Bu arada duymuştum arkadaşım Cem'den, Japonya'da yaşayan, yeşil ceviz kullanıyorlar, kendi vermutunu yapıyor diye. Ondan da biraz rica ettim. Bu sonuncu olacaktı ama o yüzden bundan bir, bir yudum da alıp bırakacağız. Onu da deneyeceğim. Okey. Bundan var.
Bu da artık son kokteylimiz olacak. Yedinciye geldik artık. E, toplayıcılık yaptığımızdan bahsetmiştik. Bunu sadece daha doğal kalmış alanlarda değil, aslında şehrin içinde de yapmak mümkün. E, burada ağırlıklı olarak İstanbul'dan topladığımız ürünler var. Burada çok fazla ceviz ağacı yetişiyor. Çok yaşlı ceviz ağaçlarımız var. E, bu cevizler henüz yeşilken, e, tam olgunlaşmamışken topluyoruz. O O formdayken çok daha sivri, buruk e, tonlara sahipler. Bunlarla bir vermut hazırlıyoruz. Ayrıca incir yaprağı var içerisinde biraz. İncir yaprağı böyle vanilya benzeri bir ton da katıyor. Ayrıca hırçın da bir tonu var. E, bunu misket şarabıyla birleştirerek bir vermuta dönüştürüyoruz. İçerisinde bir Londra e, Dry Gin'i var ayrıca. Buna da Çetnevir Martini diyoruz. E, buradan gelen o yemişsi tadı tanımlamak pek mümkün değil. Fakat çok da belirgin bir yemişsi tat var. O yüzden Anadolu'da bu e, düğün öncelerinde servis edilen o karışık çerez tabağını özellikle İç Anadolu'da çetnevir diyorlar. Hatta çetnevir geceleri derler. Biz de bunu o yüzden çetnevir martini dedik.
Karışık yem, yemiş tabağı var.
Karışık yemiş tabağı, evet.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Bu da çok güzel. Anadolu'nun o kokusuyla Batı tekniği birleşmiş. Yani son ikisi güçlü kokteyller. Gerçekten olağanüstü kokteyller. Ee, bir, üç, beş bence olağanüstü. altı, yedi de çok güzel. Yani Negroni ile e, Martini. İkisi de de klasikleri korumuş, böyle hafif bir dokunuş yapmış. E, altı ya da yediden biriyle bitirilebilir. iki üç tane içerseniz. Ondan önce yani üçü kaçırmayın. E, bir ile beşten bir tanesi. Sonra altı ya da yediden bir tanesi bence. Ama bir an önce gelmek lazım. Yani bilmiyorum. Burak her zaman burada olmayabilir.